Arkadaşlar merhaba. Aracımız Polo 2012 1.6 TDI. Bagajımızda kumandayla açma sorunu var. Herkeste olduğu gibi. Kontrolü sağladık. Açılmıyor. Manuel olarak açtığımızda bu şekilde açılıyor. Şimdi o amortisörün arasına 20-51 yayımızı takacağız. Kafayı söküp yayı yerine oturtturduktan sonra olay bitiyor zaten. Şimdi yayımızı taktık. Kontrolünü sağlayacağız. Bunun için bize lazım olan tornavida, pense, bir tane de elektrik bantı. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bunları yanınızda bulundurmanız yeterli. Ben uygulamayı yaptım. Gayet başarılı. Şimdi kontrolünü sağlıyorum sizin gözünüzün önünde. Tuşa basılı tuttuğumuzda otomatik kendi açıyor. Bu görmüş olduğunuz noktada amortisörün oraya yayı taktım ve bantladım. Bu kadar.